Kaldık.
Sıradaki haberimiz gençlik formülünü arayanları yakından ilgilendiriyor. Plazma enerjisi adı verilen yeni yöntem kırışıklıkları yok ediyor, düşük göz kapaklarını kaldırıyor. Selülitler ve çatlaklar bu tekniğe karşı koyamıyor.
Minik bir yıldırımı andıran bu ışık cildine temas edeni en az 10 yaş gençleştiriyor. Sırrı ise içeriğinde saklı.
Gençleşmede son yöntem plazma enerjisi. Nitrojen gazından yararlanılıyor, kırışıklıklar yok ediliyor.
Gaz yüksek enerji altında kaldığında da plazma enerjisine dönüşüyor. Bu yıldırımın oluşum mekanizmasının açıklaması. Cildin en üstteki tabakasını, epidermisi buharlaştırıyoruz.
Düşük göz kapakları plazma enerjisiyle kaldırılıyor. Akne ve sivilce izleri birkaç seansta tamamen yok ediliyor.
Özellikle üst kapağın sarkmış fazla olduğu durumlarda, alt kapakla ilgili sorunlarda, kırışıklıklarda, özellikle ağız çevresindeki smoker line dediğimiz sigaraya bağlı oluşmuş çatlaklarda, akne izlerinde, aktif aknede, özellikle kabarık izlerin giderilmesinde etkili bir yöntem.
Yöntemin lazerden önemli bir farkı var.
Lazer uygulamalarında çevre doku hasarı çok fazla oluyor.
İşlem sırasında minik yanıklar oluşsa da uygulamayı yaptıran kesinlikle acı hissetmiyor.
Yıllardan beri göz kapaklarımda şikayetlerim vardı. Onun gitmesi için geldim. Hiçbir acı hissetmedim. Bunun da ameliyatsız olması çok önemli bir şeydi benim için.
İşlem yaz aylarında yapılamıyor. Plazma enerjisi uygulanan bölgelerin bir süre güneşten korunması gerekiyor.
Bir hafta 10 gün kesin. Sonrasında normal güneş koruyucularla devam ediyor hasta.
Uygulamanın kaç seans süreceği bölgeye göre değişiyor. Seans ücreti ise yaklaşık 1500 lira.
Anneler babalar.